Elektrik alan. Yüklü cisimlerin birbirlerini etkiledikleri bölge elektrik alan denir. Elektrik alan düşen elektrik kuvvete denir. E eşittir F bölü e, dolayısıyla buradan kuvvet Q çarpı E olacaktır. Bunun birimi Newton, bunun birimi Coulomb, bunun birimi Newton bölü Coulomb olacaktır. Dolayısıyla burada elektrik alanda bulunan alanda bulunan yüklü cisimlere elektriksel kuvvet kuvvet etki eder. Elektriksel kuvvet etki eder. E, elektriksel kuvvetin yönüne geldiğinde artı yüklü cisim elektrik alan yönünde, eksi yüklü cisimlere elektrik alana ters yön bir kuvvet etki eder. Alanımızı şu yönde belirtirsek artı yüklü cisim elektrik alan yönünde, eksi yüklü cisme ters yönde kuvvet etki etmiş olacaktır. Bir yükün elektrik alanına geldiğimizde kendinden D kadar uzakta bulunan artı bir birimlik yüke etki elektriksel kuvvet Yani Q yükünün kendisinden D kadar uzakta artı birlik yükü etki eden kuvvet. Artı Q yükü ise elektrik alan bu tarafa doğru olur. Bu eksi Q yükü ise kendisinden D kadar uzakta artı bire etki eden elektriksel kuvvet bu şekilde olacaktır. Dolayısıyla K Q bölü D kare olacaktır. Elektrik alan vektörel büyüklük olduğu için mutlaka yönü olmuş olacak. Dolayısıyla artı yük ve eksi yük için elektrik alan artı yükte dışarı doğru, eksi yükte içeri doğru olacak. Dolayısıyla artı yüklü cismin elektrik alan çizgileri dışarı doğru, eksi yük çizgileri ise içeri doğru olacaktır. Dolayısıyla elektrik alan çizgileri birbirlerini kesmez. Elektrik alan çizgileri çıkarken ve girerken yüzeye Birinci örneğimize baktığımızda elektrik yükleri sırasıyla artı üç Q, eksi on altı Q şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre O noktasında oluşan elektrik alan. Baktığımızda bunun elektrik alanı aşağıya olacak. E L elektrik alanı dışarı doğru olacak. Onu da E K diyelim. Dolayısıyla E L K on altı Q B uzaklığın karesi dört D kare. Dolayısıyla buradan dört K D kare olmuş olacaktır. E K ise K üç Q bölü D kare. O da üç K Q kare K Q bölü D kare olmuş olacaktır. Elektrik alanları birbirine dik ile olmuşsa bileşkemiz ne olacaktır? E eşittir beş K Q bölü D kare olmuş olur. Yani Denizli olacaktır. Diğere geçersek Yatay düzlem yeri Q bir, Q iki yüklerinin oluşturduğu elektrik alanı. Elektrik alanı bileşenlerine ayırdığımızda E bir K Q bir bölü D bir kare K Q iki bölü D iki kare olacaktır. Bunları oranladığımızda Q bir bölü Q iki eşittir E bir çarpı kare çarpı olacaktır. De çektiği için iki yük de eksi yüklü olmuş olacaktır. Yükler eksi. Dolayısıyla Q bir bölü oranımız olacaktır. E bir iki, aradaki uzaklık üç birim. E bir iki, aradaki uzaklığımız üç, karesi dokuz. E iki bir, aradaki uzaklığımız üç, kare dokuz. İşte burada oranımız iki olmuş olacaktır. Diğer sorumuza geldiğimizde elektrik yükleri artı dört Q ve eksi Q olan noktasal cisimlerin L noktasında oluşturduğu elektrik yükün K noktasındaki yükün L noktasında oluşturduğu elektriksel alan büyüklüğü E'dir diyor. Dolayısıyla E yazalım. Neyi tanımlamış bize? K dört Q bölü dört D kare K Q bölü D kare şeklinde tanımlamış. E buradan bu tarafa doğru olmuş olacak. E şeklinde. E, M'nin oluşturduğu elektrik alanı E M dersek K Q bölü D karedir. Bu da artı bir yükü etki eden kuvveti E kadar olmuş olacaktır. Dolayısıyla L noktasında E artı E iki E olmuş olacaktır.
Diğer bir örneğimize baktığımızda ise elektrikli K L iletken kürelerinin konumu ve buna ilişkin kuvvet çizgileri şekilde gibidir. K'nın büyüklüğü Q, K, L, L olduğuna göre baktığımızda elektrik alan çizgileri artı yüklerden yüklerden içeri doğru olduğu için K artı yüklü, L'nin ise eksi yüklü olduğunu söyleyeceğiz. Elektrik alan çizgileri çizgilerinin yoğunluğu, elektrik alan çizgilerinin yoğunluğu yükle doğru orantılıdır. Dolayısıyla çizgi için K'nın yük miktarı L'nin yük miktarından büyüktür. Dolayısıyla buradan cevabımız K artı işaretli, L eksi işaretli, miktarı L'den büyük olduğu için C şıkkı olmuş olur. Kürenin elektrik de kürenin elektrik alanı yüklü bir kürenin yüzeyine doğru gidildikçe elektrik alan azalan bir elektrik alan oluşur. İçerisinde ise elektrik alan iletken kürelerin içerisinde olmayacağı için içerisindeki elektrik alan sıfır olacaktır. Yüzeyinde ise elektrik alanımız maksimum. İçeride sıfır, yüzeyinde maksimum, sonra az bir elektrik alan uzaklığa göre bu şekilde olmuş olacaktır. Burası O noktası olarak alırsak K, şurada bir tane olursak O noktasındaki elektrik alan sıfır, K noktasındaki elektrik alan K Q bölü R kare, L noktasındaki elektrik alan bu uzaklığa D dersek K Q bölü D kare olacak. Uzaklık elektrik alanı grafiğimiz bu şekilde. Yani içerideki elektrik alanımız sıfır. Yüzeydeki elektrik alanımız yüzeydeki elektrik maksimum, sonra elektrik alan uzaklaştıkça yüzeyden uzaklaştıkça elektrik alan azalmış olacaktır. Örneğe baktığımızda Şimdi burada iç içe geçmiş küreler vardır. Dolayısıyla iç içe geçmiş kürelerde yine iç içe geçmiş kürelerde merkezdeki O noktası olarak şurayı ele alırsak O noktasında elektrik alan sıfır olacaktır. K noktasında da K noktası da her iki kürenin içerisinde bir elektrik alanı orada sıfır olacaktır. L noktasında ise sadece X küresinin Y küresine göre L noktası içeride bir alandır. Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Buraya mesela D kare dersek bu şekilde olmuş olacak. M noktasında ise M noktası her iki kürenin dışında olduğu için M noktasında her iki kürenin de elektrik alanı olmuş olacak. E, toplam yükü alacağız. K, Q A, eksi Q, yani Q artı eksi Q yazarsak bölü buranın uzaklığına da işte D, D üssü kare veyahut da D üssü kare diyelim. Dolayısıyla bunda ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Hanginde elektriksel alan oluşur? Yalnız, yalnız L noktasında elektriksel alan ne yapacaktır? Oluşacaktır. K ve M noktalarında elektrik alan sıfır olmuş olacaktır. Diğer bir örneğimize baktığımızda diğer bir örneğimize baktığımızda yarıçapları R iki R olan iletken X Y kürelerinden iki Q artı üç Q, Y'nin elektrik yükü ise nötrdür. Dokundurup ayrılır. Dokunmadan toplam yük, sonra toplam yük büyüklük oranında paylaşılır. E, dolayısıyla buradan Y'nin yükü Q, Y'nin yükü ise Dolayısıyla X'in elektrik alanı K Q bölü R kare, Y'nin elektrik alanı K iki Q bölü iki R'nin karedir. Oranladığımızda olacaktır. iki çıkmış olacaktır. Konumuz burada bitti. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.